Mısınız? At bakacağım. Şu papağanın bir vokaline bakın.
Kemal ben de sana attım. Kuş alacaksa hayatına.
Diyor falan gibi oğlum böyle. <laughs> Oğlum çok iyi ya.
Oğlum gözleri korkunç la Kemal.
Niye korkunç oğlum gözleri?
Kıpkırmızı.
Amına kodumun oğlu. La yarram tipe bak la değil mi?
Karaciğerini siktimin evladı. Amına kodumun tek böbreği.
Ya Cyber ne atıyorsun oğlum? Allah'ım ya Rabbim ya. Kuzi ne attın?
Güvercin alak kirve.
Lan izle, komik komik.
Taklacı. Konuşamıyor ama takla atabiliyor yani.
Bu da ayrı bir hastalık değil mi? Bu da bayağı.
Ha vallahi. He. Ben diyeyim Cyber'a bir tane getirem balkonda beslesin diye yasaktır sitede.
B B L Muj.
<laughs>
Ben bir şey sorabilir miyim dayı?
He.
Ha.
Bir durursa Kemal tak diye. Şu dayının dur biraz ilerisi. Dur.
Bunlar niye takla atıyor peki?
Taklacı.
Yani kendileri mi seviyor atmayı?
He. Takla.
Allah! Bak lups diye attı. Allah Allah. Ağır çekim takla şovu diyor.
Mujun kuşları niye pattı Kemal? Anladın mı?
Bu hepsinin bileziği bir şeyi var ha, bilinsin diye galiba. Oy! Bayağı kendi atıyor lan öyle.
Öf.
Bu mesela değerli mi bu?
Zırink.
Böyle güzel atıyor diye.
He.
Oğlum kanadıyla değil ayağıyla.
Bizim bir bizim bizim bir tane abinin vardı. Bir, bir takla atıyordu. Beş defa dönüyordu Kemal durmadan ha. Anladın mı?
iki üç bin T L mi en az? Ne diyorsun ya?
Arabasını ve veren var. iki üç bin diyor bir de.
Yırtıcı kuşları şaşırtmak amacıyla atıyorlarmış. Ha, normalde savunma mekanizmasıymış o.
Şov ya o takla işte.
Allah Allah.
Güvercin takla şovu ağır çekim diyor. Mardin güvercinler.
Güvercin uçuverdi.
Lops dönecek mi şimdi oradan? Allah Allah.
Kuzi bu öğretilebilen bir şey mi? Eğitim mi
Kendileri yapıyor mu zaten?
Yo, kendisi atıyor.
Yani her türlü taklacı güvercin diye bir şey var.
Kendisi atıyor.
Onu alırsan takla atıyor.
Evet, kendisi atıyor he.
Kuş mezatı izle ne kadar fark ediyor görürsün. Neyi? YouTube'a mı yazayım?
Cyber Eray Jros gelin komşu son.
Bu ne oğlum? Kuş mezatı ne? İhale mi?
Hala kuşların ihalesi var Kemal.
Allah Allah.
Tabii la.
Satıyorum. Onda dernek destek yaptı. yüz ona sat, sat, sattım abi yüz ona.
yüz on diyor ona mesela.
Çok çok farklı bir dünya.
Çıkıyor orada.
Oy tiplere bak lan.
Abi beyazlara iki yüz lira var mı? Dişili erkekli. Bu herif, bu da bayan. Herhalde hava.
Kemal, bunlar bir tık legal olmayabilir.
Beş.
Olmayabilir. <laughs> Nasıl lan?
Lan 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 kapat bunları.
Nasıl olmayabilir oğlum? Takla atıyorlar.
Güvercin mezatı. <laughs> Taklacıyla taklanın ne işi?
Dişili, dişili erkekli. <laughs>
Ne oldu oğlum? <laughs> Yasak mı taklacı kuş satmak?
Bunlar çiftleşince çok Yok.
Tövbe yarabbim ya.
Çok güzel ses çıkartıyorlar ha çiftleşince.
Yok diyor.
Onlar güvercin değildi, Picigeto'ydu arkadaşlar.
Demin açtığınız adam benim dayım. Bu işin harika bir piyasası var. Çok cüzi miktarda paralar dönüyor ama aynı zamanda zahmetli ve bir o kadar da zevkli bir uğraş. Oğlum tabi bakımı şey canlı yani sonuçta.
Çok zevkli, çok. Biz sitede bakıyorduk la Kemal. Pin yaptırdık sitenin içinde.
Hayvan ticaretine karşı.
Kuzi sen de buraya taşınsan birbirimize güvercinle mesaj
Bir
Lan hayvan
yollarız.
Kemal, Kemal bak bak bak.
ticareti değil oğlum bu Jako'yu ne, ne?
Bir de
Mesela
Kemal Kemal beş dakika sonra yeni set geliyor Kemal.
hayvan hayvan alışıyordu tamam mı? Havaya bir atıyorsun hayvanı.
Aa Kemal bana alacak. Kemal bana alacak. Kemal bana alacak.
Bana da sözü vardı.
Kemal hadi hadi hadi. Bana da alacak bana.
Sözü var.